En son arkadaşlar abone sayısı kadar TNT patlamıştım. Şimdi abone sayısı kadar Creeper patlatacağım. Ben Creeper'ları koyup geliyorum. 160 tane Creeper koyacağım.
Nere?
Böyle oluyor yani. Çok şey.
Emre.
Şimdi patlatıyorum.
Deme.
Patlattım.
Yok er.
Çıkmam lazım.
Ütü.
Oha oğlum, hepsini öldürdü ki bu. Olmadı.
Yapay.
Neyse yine de patlatalım.
Yapay yapay.
Lan yaktık adamları, bekle.
Tıraş adama şart. Tıraş adama şart mı?
Lan.
Neyse geçin. Kazak.
Ya oğlum.
Kazak.
Çekemedim bak yine. Bismillah. Oğlum hepsi ölüyor ya. Bu olmadı. Ayrı bir tane kapta yapmam lazım. Evet, buraya böyle bir delik açtım. Şimdi hepsine ayrı ayrı creeper'ları koyacağım. Evet, böyle bir şey oldu. Şimdi bakın.
Emre PlayStation'a alabilir miyiz?
Bunu patlatacağım ama aklıma bir şey geldi. Bunlara 1 milyon can bastım. Yani bunlar arkadaş patladığında patlayacaklar. Yani ölmeyecekler kısaca. Patlattım. Seni seçtim birkaçı. Bakın ölmediler. Şimdi bunların hepsini patlatacağım. Ama bunu size izletmek istemiyorum. Çünkü çok sıkıcı olur. Arkadaşlar bir saattir uğraşıyorum ama sonunda bitti. Böyle bir şey oldu. Böyle değişik bir şekil. Kare gibi oldu. Dur benim bulutları bir şeye benzetmek gibi bunları da bir şeye benzeteyim. Yorumlarda yazın. Mesela en ortadaki diye yazabilirsiniz. Ya da sağ üstteki mesela bak. Bu kaplumbağaya benziyor biraz. Bu Minecraft saksısındaki çiçeğe benziyor. Diğerlerini bulamam. Bu artı olmuş tam. Nasıl denk geldiyse. Bunlar da böyle çizik çizik olmuş. Şöyle. Neyse. Şöyle son şeyi göstereyim. Görüşürüz.